Seçimi görüntü içeriğiyle doldurma. Content Aware. Doldurmak istediğiniz görüntü bölümünü seçin. İyi sonuç elde etmek için seçeceğiniz alandan biraz taşan bir seçim oluşturun. Hızlı bir kement veya işaretleme seçimi genellikle yeterlidir. Edit menüsünden Fill uygulamasını seçin. Dilerseniz bu bölüme Shift F beş kısa yolu ile de ulaşabilirsiniz. Daha sonra Use menüsünden Content Aware'i seçin ve OK'ye basın. Bu sayede seçili alanın tamamını yakındaki benzer görüntü içeriğiyle doldurduğunu görebilirsiniz. İçeriğe uygun dolgular rastgele bir şekilde benzer bir görüntü içeriğini yapay olarak oluştururlar. Orijinal sonuçları beğenmezseniz ya da daha farklı sonuçlar elde etmek isterseniz işlemi geri alın ve başka bir dolgu şekli oluşturun. Bunun için arzu ederseniz Blending ve Opacity bölümünün çeşitliliklerini uygulayabilirsiniz. Content Aware uygulaması dışında seçili alanı doldurmak için ilave seçenekler olarak ön plan rengi, arka plan rengi, herhangi bir renk, siyah, gri ve beyaz renkleri oluşturmak için kullanabilirsiniz. History seçeneğini gerçekleştirdiğimiz eylemi eski haline getirmek için, yani seçili alanı kaynak durumuna geri yüklemek için seçebilirsiniz. Pattern seçeneği ile de seçili alana Custom Pattern'daki hazır desenleri yükleyebilirsiniz. Eğer farklı desenler kullanmak isterseniz yandaki küçük oka tıklayarak açılan panelden yeni desen seçenekleri oluşturabilir veya ek desenler yükleyebilirsiniz. Özellikle Content Aware seçeneği pratik kullanımı ve etkili sonuçlarıyla tasarım işlerinizi hız, performans ve kalite açısından bir hayli kolaylaştıracaktır. Keyifli çalışmalar.